Siz öyle günlerle karşılaşacaksınız ki her yeni gün giden günden daha kötü olacak. Bu hadisi şerif ne kadar da sarsıcı ve ne kadar da yaşadığımız zamanı anlatıyor, değil mi? Bugün şikayet ettiğin gün, yarın özlemini duyacağın bir hatıraya dönüşebilir. Bugün zor dediğin anlar, yarın keşke yine o günlerde olsaydım dedirtebilir. Çünkü zaman bazen iyileşmez, bazen sadece daha ağır imtihanlar getirir. İşte bu yüzden bugünün kıymetini bilmek, yarının belirsizliğine karşı en büyük sermayedir. Elinde olanı küçümseme, sahip olduklarını yok sayma. Sağlığın, nefesin, imanını kaybetmemiş bir kalbin varsa, hala çok şeyin var demektir. Yaşananlar geçmez gibi gelir ama geçer. Fakat sabır geçmez. Sabır insanın kalbinde büyür. Bugün sabreden yarın ayakta kalır. Bugün şükreden yarın yıkılmaz. Unutma, Allah kulunu en çok zorlandığı yerden olgunlaştırır. Ve hiçbir karanlık sabırla beklenen bir sabah kadar güçlü değildir. O yüzden bugünü heba etme. Bugün sabret, bugün şükret, bugün elindekini koru. Bu satırlar kalbine dokunduysa, bir başkasının da kalbine dokunsun diye paylaş. Belki birinin dayanamıyorum dediği yerde ona güç olur.